Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. En son paylaştığım videoda okulların iki hafta tatil olduğunu söylemiştim. Ama artık biliyoruz ki Nisan ayının sonuna kadar okula gitmeyeceğiz. Umarım evde hayat sizin için de güzel geçiyordur. En son paylaştığım vlogda İspanyolca sayılardan bahsetmiştim. Bugün de size İspanyolca haftanın günlerinden bahsedeceğim. İspanyolca'da da tıpkı bizim dilimizdeki gibi hafta pazartesi günüyle başlar. O zaman pazartesi günüyle başlıyorum. Pazartesi, El lunes, salı, El martes, çarşamba, El miércoles, perşembe, El jueves, cuma, El viernes, cumartesi, El sábado, pazar, El domingo. Lunes, martes, miércoles, jueves, viernes, sábado, domingo. Pazartesi, el lunes, salı, el martes, çarşamba, el miércoles, perşembe, el jueves, cuma, el viernes, cumartesi, el sábado, pazar, el domingo. Lunes, martes, miércoles, jueves, viernes, sábado, domingo. Hep birlikte bir kere daha tekrar edelim. Lunes, martes, miércoles, jueves, viernes, sábado, domingo. Bir sonraki vlogumun konusu İspanyolca mevsimler ve aylar olacak. Evde kalmaya, mutlu olmaya devam edelim. Bu arada ben her gün ailemin büyüklerini aramaya çalışıyorum. Lütfen siz de onlarla iletişim kurmaya çalışın. Eğer vlogumun içeriğini beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.